Geldim soru 31. Aşağıda bir bilgisayar algoritmasının işleyişi verilmiştir. Bu algoritmaya çeşitli A ve B sayıları giriliyor ve algoritma sonuç olarak bir C değerini üretiyor. Tamam. Birinci adım 2, 3, 4, 5 diye adımları yazmış. Soruyu okuyalım. Algoritmanın okuduğu A ve B sayıları sırasıyla 1 ve 2. Ha, şunu yazalım. Bir A sayısı 1, B sayısı 2 bana soruda vermiş. Buna göre demiş C değeri nedir demiş. Şimdi adımları okuyalım. Birinci adım A ve B sayılarını okuduk. <laughs> A ve B tamam. İkinci adım C eşittir A artı B olarak al. Tamam. Şuraya yazalım o zaman. C eşittir A artı B. Okey. C küçüktür 100 ise dördüncü adıma, yani şuraya geç diyor. A'nın değerini 3, B'nin değerini 2 katına çıkar ve ikinci adıma dön. Aksi takdirde diyor 5. adıma git diyor. C değerini yaz. Ha, zaten benden C değerini istiyordu. Arkadaşlar o zaman C değeri A artı B'den C değerim 3 değil mi? Gençler bak 3. adıma geliyorum. 3 C küçük 100 ise evet C sayısı küçük 100'dür. Dördüncü adıma git diyor. Şimdi dördüncü adıma gidiyorum arkadaşlarım. A'nın değerini 3, B'nin değerini 2 katına çıkar. Yani o zaman A değerim benim ne oldu? 3. O zaman benim B değerim 2 katına çıkardım 4. O zaman benim C değerim ne oldu? 7 oldu. 7 küçüktür 100. Tekrar dördüncü adıma gittim. A'nın değerini 3 katına çıkar. A eşittir 9 oldu. B eşittir 8 oldu. C eşittir toplamından 17 oldu. Küçüktür 100 oldu. Abo. A'nın katını 3'e çıkart. A 27 oldu. 9 3'ü çarptım. B'yi 2'ye çarptım. 16. C buradan 13. 51 mi yaptı? 30 yok, 43 mü yaptı? Küçük 100 oldu. Devam. A'nın değerini 3 katına çıkar. 27 3'te çarparsam 81 oldu. B değerini 2'ye çarptım. 32 oldu. Topladım. 113 küçüktür 100 mü? Hayır. 113. 113 büyüktür 100'dür. O zaman ne diyordu bana? 5. adıma git diyordu. C değerini yaz. C değeri de 113 olmuş olsun dostlar. Anlaşıldı bu soru tarzı da güzel. Labirentli böyle oyun tarzı bir soru.